Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aniden gelen misafirlerinize çaylarınızın yanına hemen hazırlayabileceğiniz mayasız, görseliyle, lezzetiyle nefis bir poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için yoğurma kabına 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu. Karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Unu dikkatli ekleyelim. Kullandığımız unun markasına ve kalitesine göre, kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre de un miktarı değişiklik gösterebilir. Her zaman unu dikkatli ekleyelim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlayalım. Çok sert bir hamur hazırlamayın. Hamuru masanın üzerine alıp biraz toparlayalım. Hamurdan bezeler alalım. Hamurları eşitleyerek mandalina büyüklüğünde bezeler alalım. Bezelerin hepsini aldım. Bezelerin parmak uçlarımızla biraz açalım.
Beyaz peynir, biraz da maydanoz karıştırdım. Hazırladığımız peynirli harçtan bezelerin üzerine alalım. Eğer isterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Videoda görüldüğü gibi kapatalım. Gerçekten hazırlaması çok kolay. Nefis bir poğaça oluyor. Aniden gelen misafirlerinize de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Çok kurtarıcı bir tarif. Düz bir tabak üzerine kavrulmuş susam alalım. Bir kaseye de 1 yemek kaşığı üzüm pekmezi, 4-5 yemek kaşığı kadar da su ilave edip karıştıralım. Eğer elinizde kavrulmuş susam yoksa evde kendiniz de susamı tavada yağsız bir şekilde yanmaz yapışmaz bir tavada kavurabilirsiniz. Hazırladığımız hamurları önce pekmeze, daha sonra da kavrulmuş susama batıralım. Eğer isterseniz tamamen hepsini de susama batırabilirsiniz. Ben sadece üst ve yan kısımlarını susama buladım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Bir bıçakla üzerine 3 veya 4 tane kesikler atalım. Poğaçalarımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına verelim. Eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa 150 derecede de pişirebilirsiniz. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Fırından çıkarıp 15 dakika dinlendirip servis edebilirsiniz. Susamlı simit poğaça tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Altı da üstü de çok güzel kızardı. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.